Bir tempoyu belirleyen Beşiktaş. Bu bizi fazlasıyla mutlu ediyor, memnun ediyor. Haydi bakalım. <laughs> Şimdi başka bir atak geliştiriyoruz yine sağdan. Talisca boşa kaçtı. Quaresma yerden Talisca'ya. Sağ çapraz. Haydi Talisca. Çekti dışarıya. Gol! Ryan Babel atıyor.
Babel! İşte bu be.
Ryan Babel atıyor.
İşte bunu bekliyorduk ya.
Ryan Babel atıyor. Beşiktaş 1-0 öne geçiyor. 9. dakikada Vodafone Arena'da.
Oh, çok mutluyum. Oh.
Müthişsin Babel, müthişsin Talisca, müthişsin Quaresma.
Ay vallahi çok mutluyum şu an.
İlmek ilmek dokudular.
Bak bak.
Bir sanat eseri inşa eder gibi bu atağı yoktan var ettiler.
Yalnız Alper, belli değil miydi bir golün geleceği sence?
Aferin sana. Az önce
Yani bu kadar hiç şimdi diğer takımın şeyini görmedik, kalesini görmedik. Bizim kaleye geldiğini görmedik yani.
<laughs> yani Nergis, az önce senle benim aynı anda boğulduğumuz o muhteşem atak var diye burada soluksuz kaldığımız hakikaten bir şeylerin habercisi oluyor.
Değil mi? Bir şey olacaktı yani. O topuk pası, Oğuzhan'ın o topuk pası.
Müthiş bir orta. O Oğuzhan'ın Sevgili seyirciler, havada topuk pası veren adam gördünüz mü siz hayatınızda? <laughs> Biz az önce gördük burada.
Hakikaten.
Bravo çocuklar, aferin size. Maçı takımıyla beraber yaşayan bir hoca Şenol Güneş. Çok terliyor hakikaten. Ligin terleyen hocalarından, ne dersin?
Yani sanki hakikaten 90 dakika Şenol Hoca sahada koşuyormuş gibi değil mi? O futbolculardan daha şey.
Vallahi sanki bir top gelse soldan orta kesecek gibi.
Atak.
<laughs>
<laughs> Aynen.
Atiba, Talisca, Nergis offside yok.
Nerede?
Nergis offside yok. Beşiktaş 2'ye gidiyor. Müthiş bir pas yerden. Gol durumu Oğuzhan!
Oo, bir şey diyeceğim.
Top ağlarda gol!
Çok enteresandı.
Oğuzhan ve top ağlarda gol.
Şaşkınlık.
Ne oldu öyle?
Aa, nasıl oldu? Baktı böyle.
Bilmiyorum.
Ne oldu orada ya?
<laughs> Ne oldu öyle bilmiyorum.
Ha ben şaşırdım. Ben müdahale edecek diye düşündüm çünkü.
Savunmayla kaleciyi hipnotize eden bir vuruş geliyor Oğuzhan'dan.
Hakikaten ya.
Bakın herkes şu, canlandırıyorum.
Yani
Herkes seyretti topu. Sevgili Beşiktaşlar, Cenk ve Atiba'nın presi.
bak şimdi.
Atiba bıraktı. Nefis bir pas Quaresma'dan. Oğuzhan kontrol etti. Bakın 3 Konyasporlu, bir kaleci Serkan. 4 rakip takım oyuncusu Oğuzhan. Ayağının içiyle öyle bir yere bıraktı ki inanılmaz bir gol sevgili dostlar.
Yani baka kalmışlar ya.
Şenol Hoca bile bakın bizim gibi o da. Ne olur bizi yadırgamayın. Şenol Hoca top çizgiyi geçti. Öyle anladı ne olduğunu.
Ki evet, anlamadık hiçbirimiz.
Yanılıyor muyum Allah aşkına?
Hayır, ben şimdi şöyle anladım. Hani gol olacak olsa yani adamcağız bir müdahale eder orada, bir şey yapar falan diye ben bakınca dedim herhalde olmadı. <laughs> Sonra.
Vallahi 3 rakip savunma oyuncusu, bir de kalecisi topun yuvarlanarak, bakın altını çiziyorum.
Ay, çok iyiydi ya.
Yuvarlanarak ağlara gidişine engel olamadılar. Bu vuranın ustalığından kaynaklanan bir durum. Quaresma'nın müthiş pasını da tabii ki es geçmemiz mümkün değil. 29. dakika Beşiktaş 2, Konyaspor 0 Vodafone Arena'da sevgili Beşiktaşlar.
Oğuzhan da belliydi ha bu akşam.
Değil mi? Hep birlikte yapıyoruz. Konyaspor takımı yarı sahasında hazırlık pasları yapıyor. Ali Turan. Şimdi Ömer. Ali Çamdalı pas hatası, şimdi Ryan Babel. Ryan Babel yine süratle aldı topu, rakip sahaya taşıdı. Solda gidiyor Ryan Babel. Karşısında Ali Turan var. Ryan Babel bir çalım müthiş getirdi. Şimdi Cenk dön vur artık, şut ve gol! Kral attı, 3 oldu.
Çok güzel
Kral attı, 3 oldu. Beşiktaş 3-0 öne geçiyor.
Wow, wow, wow
Kral attı, 3 oldu. İnanılmaz getirdi Babel.
Süper
İnanılmaz getirdi. Cenk kontrol etti, sakladı, nefis vurdu. Bugün galiba eşinin de doğum günüymüş sevgili Cenk'in.
Evet.
Bundan güzel doğum günü hediyesi olur mu? Aferin Cenk.
Yalnız bir şey söyleyeceğim, çok güzel. Yani bir de arkası dönüktü kaleye, farkında mısın? O böyle öne dönmek de kolay bir şey değil baktığında yani. Çok güzel yaptı.
Nergis, senin yaptığın muhteşem bir benzetme vardı ya, bir Premier Lig maçı izliyoruz dedin.
Evet.
İşte Premier Lig vari bir gol. Peter Crouch'un böyle gollerini çok hatırlarım. Top kontrolünde ama sırtı kaleye dönük. Rakibi de rahatsız ediyor. Ama döndü, müthiş vurdu. Aferin sana kral. Kral golü 13 ya.
Şenol Hoca'ya bakar mısın? Şenol Hoca nasıl sevinmiş ya.
Şenol <laughs> Hocam sizi mutlu görmek bizi de çok mutlu ediyor.
Kıyamam. Çok güzel. Aynen öyle. Vallahi bile bak, Şenol Hoca mutlu olsun, yüzü gülsün. Yemin ediyorum benim bütün günüm iyi geçiyor. Ben de bütün gün rahatlıyorum. Ama Şenol Hoca sinirlenince ben burada böyle sus sus yani.
Şenol Hoca sinirlenince civarında olmak hiç istemem. Hukukum eskiye dayanır <laughs> kendisiyle.
Bu arada 13 gol oldu.
13 gol oldu değil mi Cenk?
Evet.
Kral
Söylüyordum az önce.
Gol krallığında zirveye giden o basamağa bir tuğla daha koydu.
Tabii.
Müthiş oldu. Gol sayısını 13'e çıkardı. Yanılmıyorsam.
Ne yapalım?
Ne yapalım Nergis? İşte, aman oturacağız, sohbet, muhabbet.
Ne yapalım?
Ya maçın keyfini çıkaracağız hep birlikte.
Ay geçen hafta dedim sana o kadar kar geliyor, kar geliyor diye.
Sevgili izleyenlerimiz. <laughs> Şimdi Babel aldı. Babel sağda, Gökhan boş. O Quaresma'ya döndü. Ricardo Quaresma topu kontrol ediyor. Karşısında Douglas, Gökhan bindirdi. Gökhan kes orta içeriye. Falsolu Talisca'ya gelmedi. Ama Talisca buna rağmen aldı. Yine Konyaspor savunmasının müdahalesi var.
Konyaspor savunmasının müdahalesi var. Vukovic dikkatliydi o bölgede. Konyaspor takımı şimdi çıkmaya çalışıyor. Bayiç. Milosevic. Aferin, gittik kaptık. Oğuzhan'la. Oğuzhan, Atiba, şimdi Quaresma. Quaresma sağda, Oğuzhan bindirdi. Quaresma aldı rakibini karşısına, Oğuzhan'ı gördü. Oğuzhan dışarıya çıkardı. Quaresma geçebilecek mi rakibini? Quaresma geçti. Arka direğe kafa ve 4-0. Arka direğe kafa ve 4-0 oluyor.
Cenk Tosun ve gol!
Cenk Tosun'un kafasına teslim bir ortada Ricardo Quaresma.
Ay çok güzel.
Herkes gülüyor, herkes mutlu. 4-0 oluyor. Beşiktaş
Herkesin ağzı kulaklarında. Çok güzel.
4-0 yapıyor Vodafone Arena'da skoru.
Oh.
Gollere yetişemiyorum. Gollere yetişemiyorum.
Çok güzel.
Coşkuya yetişemiyorum. Quaresma, Alanya maçını hatırlayın. Ne güzel kestin sen arka direğe. Ceza sahasının içinde sağ çaprazda. Cenk'i gördü arka direkte. Müthiş unutturdu kendini kral. Geldi, usul usul kafayı vurdu. Skoru da 4-0 yaptı. Bravo sana Quaresma. Bravo sana Cenk Tosun. Kaleci Serkan'a sadece topu ağlardan çıkarmak kalıyor sevgili seyirciler. Çok konuştum be.
Vallahi maşallah. Şimdi bak dur bak gene gözlemlerimi aktarıyorum hemen.
Tamam.
Şimdi Cenk Tosun tabii ki hala gol kralı, 14 gol oldu. Nasıl orada bir yükselmiş onu fark ettin mi? Bir geçen sene miydi bir Ronaldo'nun yükselişi vardı, böyle bir kafa golü vardı.
Şimdi vallahi
Aynısı değil mi? Hatta caps yaptılar, uzaya muzaya gönderdiler böyle Ronaldo'yu. Bak aynısı.
Cenk baz istasyonu gibi orada, yemin ediyorum sana.
<laughs>
O nasıl bir yükselme sevgili dostlar.
Çok çok hakikaten çok güzel.
Gollerin güzelliğini ve muhteşemliğini anlatmaya kelime haznesi yetmez insanın. Her biri çalışılmış, her biri organize, her biri işlenmiş pozisyonlar bunlar. Böyle goller izlemek başka bir keyif, aktarmaya çalışmak başka bir keyif. Herkes mutlu, Beşiktaş ailesi mutlu. Ne mutlu.
Editörümüz Yunus Emre fotoğrafları ayarlayacak. Birazdan ekranlarda paylaşacağız biz de sizlerle birlikte.
İnşallah.
Dur geldi.
Oo, nefis.
Önce Löner Bakü'den izliyormuş bizleri.
Selam Bakü'ye.
Sanki kombine koltuğumdaymışım gibi sizleri izliyorum demiş.
İzliyorum. Helal olsun.
Teşekkür ediyoruz. Ceyda Şeker de maç 5-0 biter, şampiyon Beşiktaş demiş.
Kıymetli mesajlarınız için, güzel mesajlarınızın her biri için çok teşekkür ediyorum. Şimdiden fotoğraflar gelmeye başlamış. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Bu program sizlerle güzel sevgili dostlar. Skor 4-0. Beşiktaş harikulade gidiyor. Bizlerin havası yerinde, sizlerin desteğiyle. Bugün Allah'a şükürler olsun. Her şey bizim adımıza çok olumlu.
Fotoğrafı aman bu arada bir nazarlık oldu bu. Top ağlara gitti. Konyaspor farkı 3'e indiriyor. Orada Rangelov bir pas gönderdi içeriye. Tosic uzaklaştırmak isterken topu kendi ağlarına göndermiş oldu. Bakalım Rangelov savunmanın şöyle arasına basmak istedi. Tosic ne der eskiler, bu kadar kusur kadı kızında da olur. <laughs> Sen üzülme Tosic. Yani diyorum ya işte topun canı var. Bazen böyle sapıtıyor top. Hiç önemli değil sevgili dostlar. Gollerin hepsi Beşiktaş'tan <laughs> deyip Nergis seni kendine getirelim artık. Bırak, boş ver. Üzülme. Nergis böyle gol yiyince biz biliyorsunuz üzülüyor. Hadi bir şey söyle, diline bir şey mi oldu? Korkutma beni.
Ya durur musun? Şu an üzüntümü yaşamak istiyorum.
Aman, baksana orada on binler hala büyük bir coşku yaşıyor. Olur böyle nazarlık.
Ay tabii zaten baktığın zaman daha 3 tane fark var yani arada da.
Nergis'im sen canını sıkma.
İşte tamam olsun.
Dur ben sana bir beşinci yaptırıyorum şimdi Talisca.
41 kere maşallah olduk şimdi.
Güzel oldu.
Hepsi ben geldim. <laughs>
Çok güzel fotoğraflar, her biri için çok teşekkür ediyoruz. Milosevic bu arada Konyaspor takımı geliyor. Milosevic baskıyı gördü. Geri döndü Ömer Ali. Volkan sağ tarafa çevirdi. Şimdi atak yönünü Skubic orada. Skubic bastı topa. Karşılayan Adriano var. Skubic tekrar ortaya. Volkan. Yerden pas Ömer Ali'ye. Tosic girdi araya. Şimdi ani atak şansı Beşiktaş için. Sol kanatta Babel gidiyor. Sağ kanatta Quaresma. Tolga çok süratli. Kime atacak? Cenk Tosun'u gördü. Cenk Tosun. Cenk Tosun yerden Tolga'ya. Gol pozisyonu. Şut! Kaleci Serkan! Ve bu arada ne oldu? Penaltı. Ve bu arada ne oldu? Penaltı oldu sevgili Beşiktaşlar. Ve bu arada ne oldu? Penaltı oldu. Orada Tolgay süratle topu rakip sahaya taşıdı. Yerden pas aldı önüne tekrar. Sonrasında yerde kaldı Tolgay. Gitmek isterken rakibinin yerde yaptığı bir müdahale var, ayağını kaldırdı. Eğer ben pozisyonu yanlış aktarmıyorsam, bakalım Cenk Tosun'un pası yerden. Tolgay şut kaleciden kalkmak istedi, gitmek istiyor. Rakibi müsaade etmiyor. Özgür Yankaya pozisyonu çok yakın, çok iyi tespit etti. Yani Tolgay şutunu atıyor. Serkan'dan dönüyor, gitmek istiyor ama rakibi yerde müdahale ediyor ona. Dolayısıyla Özgür Yankaya'nın da tereddütsüz penaltı düdüğü var. Orada bu arada bir sakatlık, ceza sahası içerisinde kaleci Serkan tedavi istedi. Sağlık görevlileri şu anda oyun alanında, penaltıyı bakalım kim kullanacak? Kral topa çok yakın.
Kim kullanır acaba?
Ne diyorsun Nergis, kim atar?
Vallahi Quaresma bugün çok gol atmak istedi.
Nergis, vallahi Quaresma atsın bence de be.
Quaresma atsın, çok istedi, çok arzuladı bugün gol atmayı. Quaresma atsın ama öte yandan tabii Cenk'in de biliyorsun 14 oldu. 15 niye olmasın?
Valla Cenk Tosun şu anda topu elinde tutuyor.
Yani nasıl istiyorlarsa.
Bir hat-trick yapma şansı tabii bir golcü için çok şey ifade eder hat-trick yapmak sevgili dostlar.
Tabii hat-trick oluyor, evet.
Quaresma'nın sonuçta hani önünde çok maçlar var gol atacağı eminiz. Şimdi Cenk eşinin doğum gününde topu penaltı noktasına dikti, kalede Serkan. Topun başında Cenk, Özgür Yankaya düdüğü çalıyor. Hat-trick için kral geliyor. Kral geliyor. Kral vuruyor ve topu ağlara gönderiyor. Beşiktaş 83.
Süper.
dakikada skoru 5-1'e getiriyor.
Harikasın Cenk Tosun.
Cenk Tosun kendisinin 3. takımının 5. golünü atıyor.
Evet ve hat-trick şarkısı var mı? Öyle.
Hat-trick şarkısı bir tane besteleyelim burada bir
Ben yapacak demişti.
Çok güzel.
Buradan kendisini kutlayalım. Hakikaten içine doğmuş Cenk hat-trick yaptı.